Zamanda yolculuk, bilim kurgunun en büyük hayali. Peki ya gerçek fizik bu işe ne diyor? Hemen sadede gelelim. Bilime göre zamanda yolculuk yapmak gerçekten mümkün mü? Cevap şaşırtıcı bir şekilde evet. Ama sandığımız gibi değil. İşin içinde iki farklı yön var. Geleceğe gitmek bilimsel bir gerçek ama geçmişe dönmek, işte orası tam bir muamma. Einstein'ın görelilik teorisi sağ olsun. Ne kadar hızlıysanız zaman sizin için o kadar yavaşlar. Mesela uzaydaki astronotlar bizden bir tık daha yavaş yaşlanıyor. G P S uyduları bile sürekli bu hesap yapıyor. Geçmişe gitmekse bambaşka bir hikaye. Çünkü bu evrenin temel kuralını, yani sebep sonucu yıkabilir. Düşünsenize, geçmişe gidip hiç doğmamanıza sebep oldunuz. E peki, o zaman makinasına kim bindi? Tam bir kafa karıştırıcı durum. Öyle görünüyor ki evet, Hawking gibi fizikçilere göre evrenin kendi içinde bir koruma mekanizması var. Hawking diyor ki, fizik kanunları geçmişe gidip ortalığı karıştırmamızı en başından engelliyor. Yani bir zaman makinesi yapsanız bile kuantum fiziği devreye girip onu anında yok ediyor. Evren adeta hayır olmaz diyor. Kısacası evren, kendi tutarlılığını korumak için geçmişin kapılarını sıkı sıkıya kapalı tutuyor gibi. Bu da bizi son soruya getiriyor. Bu güce sahip olsak bu bizim için iyi mi olurdu, kötü mü? Peki siz ne düşünüyorsunuz? Geçmişe yolculuk bir lütuf mu yoksa bir lanet mi olurdu? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyoruz.